Biz interneti kullandığımız zaman neler oluyor? İnternete bir arkadaşınızla sohbet etmek veya bir mail göndermek ya da bir kitap satın almak veya bir film izlemek ya da Kurtuluş Savaşı hakkında araştırma yapmak için girersiniz. Görünen o ki sizi istediğiniz şeye doğrudan bağlayan bir kablo var. Fakat başka bir milyar kişi de sizinle aynı zamanda başka bir milyar şeye bağlanıyor. Bu nasıl oluyor? Bu kesinlikle yapılan anlaşmalarla ilgilidir. Ağ iletişimini bir oyunmuş gibi düşünün. Bu oyunu sadece aynı kurallarla oynamayı kabul ettiğiniz sürece oynayabilirsiniz. Aksi takdirde bu hiç de eğlenceli bir oyun olmazdı. Eğer oynamak için iki veya daha fazla bilgisayarı bir araya getirirseniz bir ağa sahip olursunuz. Eğer bunu bir arkadaşınız da yaparsa başka bir ağ daha olur. Ancak ikiniz de ağlarınızın oyunu aynı kurallarla oynamalarını kabul ederseniz o zaman sizi birbirine bağlayıp bir araya getiren bir ağlar arası bağlantıya sahip olmuş olursunuz. Bu oyunun kuralına internet protokolü denir. Ve bu kuralları kabul ettiğimiz sürece daha fazla ağı ve daha fazla cihazı birbirine bağlamaya devam ederiz. Ta ki bütün dünya birbirine bağlanıncaya kadar. Kısaca internet birbirini paylaşan ağların ağıdır. İnternet üzerindeki her bir cihaz kendisine özel bir adrese sahiptir. İnternette gönderdiğiniz her şey sadece bir cihazdan diğerine gönderilen bir mesajdan ibarettir. Fakat bu mesaj tek bir bütün olarak seyahat etmez. Kutuplara ayrılarak çok küçük veri parçalarına bölünürler ve her bir veri parçası ne olduğu, nereden geldiği ve nereye gittiği bilgisini üzerinde taşır. Bu şekilde sizin mesajınız gideceği yere ulaşmak için birden çok yol izleyerek görevini yerine getirebilir. Alıcı cihaz protokolü uygulayarak gelen parçaları tekrar birleştirerek işlemi tamamlamış olur. İnternetin olası birçok yolla bağlantı kurabilmesinden dolayı merkezi olmayan bir yapısı vardır. Bu nedenle internette tek bir kırılma noktasından bahsetmemiz mümkün değildir. Eğer bir yol meşgulse veya çalışmıyorsa veriniz hemen başka bir yoldan gitmeyi deneyecektir. İnternetin büyük bir kısmı çalışmıyor olsa bile sizin mesajınız yine de gidecek bir yol bulacaktır. Fakat diyelim ki siz bir internet servis sağlayıcısı kullanıyorsunuz ve arkadaşınız da başka bir tanesini kullanıyor. Peki verileriniz bir ağdan diğer ağa gerçekten nasıl yol alıyor? Bazı şirketler birbirleriyle internet trafiği değişimi için özel bağlantı anlaşması yaparlar. Fakat daha fazla trafik akımı sağlamak için adına internet değişim noktası denilen paylaşım hizmeti platformlarından yararlanılır. Ve internet değişimi teknolojilerini birleştirmek için birçok farklı şirketin bir araya geldiği bir yer gibidir. Bunlar erişim sağlayıcı, yayıncı, yayın evi, sosyal ağ siteleri, telekom operatörleri, her kim olurlarsa olsunlar ağ trafiği üzerinden sağlanacak olan değişimden fayda sağlayacaklardır.
Ortak bir yere bağlanarak maliyeti düşürebilirler. Birbirleri arasındaki trafik de daha hızlı ve daha verimli olur. Geleneksel erişim sağlayıcıları birbirlerine ağları üzerinden bir yol satarlardı. Fakat düzenli olarak trafik değişimi yapan bazı erişim sağlayıcıları için bütün bu alıp satma işleri yarardan çok zarar getirmeye başladı. Erişim sağlayıcıların birçoğu eğer birbirleriyle yarı yolda buluşmayı kabul ederlerse herkesin maliyetinin düşeceğini ve trafiğin daha sorunsuz bir şekilde hareket edeceğini fark ettiler. Erişim sağlayıcıları platforma tek bir bağlantıyla bağlanabilirler ve bu tek bağlantıyla birden çok katılımcıyla trafik değişimi yapabilirler. Bu yolla yapılan işleme peering denir. Peering, interneti herkes için daha hızlı ve daha ucuz hale getirir. Trafik değişimi yapan katılımcılar kendi aralarında karşılıklı çıkarları doğrultusunda anlaşma yaparlar. Bu nedenle peering sistemi kendi kendisini düzenleme eğilimindedir. Bu durum sanki size şirketler bu hizmeti karşılıksız veriyormuş gibi gözükebilir. Fakat aslında her şirket müşterilerinin en hızlı ve verimli trafik değişimi için ihtiyaçları olan çözümün bir parçasını sunmaktadırlar. İnternet açıktır, merkezi değildir ve tamamen tarafsızdır. Onun zekası, bilgeliği merkezde değil, uçlardadır. Tek bir örgüt ya da kuruluş onu kontrol edemez ve bu nedenle olabildiğince iyi çalışır. İşbirliği yapmayı kabul ettiğimiz için hepimiz interneti oluşturmuş oluruz. Ve işte internet bu şekilde çalışır.